Sevgili tarih severler, Edirne'nin merkezinde bu bölgelere adeta sembol olmuş Mimar Sinan'ın ustalık eseri Selimiye Camii'nin önündeyiz. Selimiye Camii Osmanlı padişahlarından ikinci Selim, yani Sarı Selim'in emriyle buraya yapılmış ve Mimar Sinan ustalık eseri olarak seksen beş yaşında bu camiye başlamış ve gördüğünüz bu devasa yapı halen o günden bugüne ayakta. Şimdi hep birlikte bu muhteşem Selimiye Camii'ni ziyaret edeceğiz. Hadi buyurun. Edirne'nin simgesi Selimiye Camii'nin olduğu meydandayız ve Selimiye Camii'ne doğru yaklaşalım ve muhteşem bu yapıyı yerinde, yakınında incelemeye başlayacağız sizler için. Sevgili izleyiciler, Edirne'ye geldiğinizde tabii ki ilk uğrayacağınız noktalardan bir tanesi de Selimiye Camii'nin olduğu bu meydan. Bugün biz de Edirne gezimize Selimiye Camii ile başlıyoruz. Evet sevgili tarih severler, Edirne'nin adeta simgesi olmuş Mimar Sinan'ın ustalık eseri Selimiye Camii'nin avlusundan içeri girdik. Arkamızda görmüş olduğunuz bu muhteşem yapıyı şimdi hep birlikte ziyaret edeceğiz. Hadi beni takip edin. Mimar Sinan bu camiyi seksen beş yaşında yapıyor. Düşünün, ustalık eserim dediği eseri ancak seksen beş yaşında yapıyorsa bir kişi işine ne kadar önem veriyor artık siz düşünün yani. Gördüğünüz gibi tüm detayları düşünerek yapmış bu camiyi ve Osmanlı mimarisinin en güzide eseri bence e, Selimiye Camii. İçerisinde şu an tadilat var, o yüzden içerisine giremiyoruz maalesef. Çok küçük bir kısmında ancak ibadet açık. Dolayısıyla e, tadilat bittikten sonra da geniş çaplı bir Selimiye ziyareti sizler için yapacağım.
Evet sevgili izleyiciler, bugün Selimiye Camii hakkında bilgiler vermek adına bir konuğumuz var. Serhat şehrimiz Edirne'nin adeta simgesi olan Selimiye Camii'nde otuz yıl müezzinlik yapmış olan Yusuf Karabıyık Çengelci hocamız yanımızda. Tamam, buyurun, söz sizde.
Bismillahirrahmanirrahim. Burası Edirne Selimiye Camii, tarihlere geçmiş dünyanın en güzel camisi olarak evvela. Bu caminin yapılış tarihi bin beş yüz altmış dokuz bin beş yüz yetmiş beş, dört yüz elli yıllık bu cami. Bu camiyi yaptıran padişah Yavuz Sultan Selim Padişah'ın torunu Kanuni Sultan Süleyman Padişah'ın oğlu ikinci Sarı Selim. Mimari ise Koca Mimar Sinan bu camiye ustalık eserimdir. İstanbul'da Şahzade Camii Çıraklık, Süleymaniye Camii Kalfalık, Edirne Selimiye Camii ustalık eserim diyor. Bu camiye üç tane mimari özellik, sekiz tane manevi özellik yapmış. Mimari özellikleri dört minare var ya, seksen beş metre boyunda, dört buçuk metre çapında, iki yüz ellişer merdivenli, üçer şerefeli minarelerden kıbledekiler tek merdivenli, gerideki iki minare içerisinde üçer tane merdiven vardır. Üç müezzin birbiri üzerinden döne dolaşa giderek birbirlerini görmezden en üstündeki şerefede birleşirler. Burada otuz yıl müezzinlik görev yaptım ben. Baş müezziniyim acizane buranın. otuz yıl bu minarelerden okuduk. iki yüz elli merdiven. Günde in çık. Nasıl yapmışsın şimdi hiç inanasım gelmiyor. Bu caminin <clears throat> ikinci bir özelliği kubbenin genişliğidir. Kubbeye tut. İstanbul'da Ayasofya var ya, Ayasofya'nın kubbesini geçmek için Ayasofya'dan bir metre geniş, yarım metre yüksek yapmış Mimar Sinan bu kubbeyi.
Evet.
Sebebi de şöyle. Ayasofya evveliyatı kilisedir ya, Hristiyanların eseridir ya.
Hı hı.
Hristiyanlar onunla övünürlermiş, Müslümanlar, Türkler Ayasofya'nın kubbesi kadar geniş kubbe yapamazlar diye. Bu kubbeyi Ayasofya'nın kubbesinden bir metre geniş, yarım metre yüksek yapıyor. Al sana kubbe, kefere. Gel de bak Müslüman nasıl yaparmış kubbeyi diyor, kendi sözüdür.
Evet, biliyorum.
Bu anlattıklarım bilgiler Koca Sinan'ın eliyle yazdığı, yazdırdığı Tezkiretül Bünyan, Tezkiretül Ebniye adlı eserlerinden. Bu bilgileri hiç kaybetmenin, çevrenizdeki Öğrencilere, eşe, dosta, hocalara verin, cemaatlere verin bu bilgileri.
Bu bilgileri şimdi
Bu caminin bir de manevi özellikleri vardır. Bu caminin manevi özellikleri vardır. İslam'da otuz iki farz vardır bu caminin yapılışında. Şöyle ki İslam'ın şartı beş ya. Bu cami beş katlıdır böyle. Beş kademelidir. Temelden minare yıldız, kubbe yıldızına kadar. Ha, ikinci özelliği dört minarenin iki tanesinde üçer merdivenden altı tane merdivenli yollar imanın altı şartları. Dört büyük minare abdestin dört farzı, dört büyük halife, dört minarede üçer şerefeden on iki şerefe namazın on iki şartları. İçeride dört tane vaaz kürsüsü vardır. Hanefi, Hanbeli, Maliki, Şafii, Hak ve Darul Hadis, Darül Şükre medreseleriyle beraber kardeşlerim otuz iki tane kapı vardır. otuz iki farzı anlatır. dokuz yüz doksan dokuz tane pencere vardır. Allah'ın zatı sıfatlarını anlatır. Ha, bu anlatmakla bitmez, ben özetledim. Bu manevi özellikleri niçin yapmış Mimar Sinan? Bu cami Peygamber Efendimizin işareti ile Edirne'ye yapılan camidir. Değil mi?
evet.
Rüya ile ilgilidir, Kıbrıs Adası ile ilgilidir. Bundan dolayı manevi özellikleri deniliyor bu caminin. Edirne'de bunun gibi altı tane büyük camiler vardır. Onları da anlatayım. Selimiye, Eski Cami, Üç Şerefeli, Beyazıt, Muradiye. Selimiye'nin yapısı, Eski Cami'nin yazısı, Üç Şerefeli Cami'nin kapısı, Beyazıt Camii'nin yankısı, Muradiye Camii'nin çinileri, Darul Hadis Camii'nin de duası derler. Edirne merkezinde dört yüz elli tane cami vardır ama şimdi kırk yedi tanesi kalmış. Depremlerde, savaşlarda yıkılan, yakılan kayboluyor. Anlatmış olduğum altı yedi tane cami bu tarihi eserlerden kalan camilerdir. Evet, bu bilgileri size hediye ediyorum. Bana dua edersiniz.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Ben acizim bu caminin emekli baş müezzini Sokaklı Yusuf Karabıyık. Size bir
Teşekkür ederiz hocam. Sevgili izleyiciler, Selimiye Camii'nin etrafında bir de akşam gezelim istedim. GezginSMM olarak Edirne'ye ilk gelişim Osmanlı'nın yaklaşık seksen sekiz yıl başkentliğini yapmış bu güzide şehir, Serhat şehri, sınır şehri Edirne tüm ihtişamıyla bugün bizi karşıladı akşam saatlerinde. Selimiye Camii'nin minareleri e, karşısına geçtiğiniz zaman baktığınızda hep iki taneymiş gibi gözüküyor. Bu dört minareyi ancak tam karşısına geçtiğiniz zaman kubbeyi ortaladığınızda e, şu anki konumda siz de görüyorsunuz. O zaman dört minareyi de aynı anda görebiliyorsunuz. Osmanlı'nın baş mimarı Mimar Sinan tarafından bin beş yüzlü yıllarda yapılmış olan bu şaheser cami şu an e, restore edilme aşamasında. İçerisinde küçük bir kısmında Namaz kılınabiliyor şu anda. Biz de birazdan e, caminin içerisine gireceğiz. Hemen şuradaki merdivenlerden çıkarak caminin iç avlusuna doğru ilerleyelim. Şimdi tarihi camiden içeri giriş yapalım. Restore halinde olduğu için küçük bir kısmı ibadete açık. Sevgili izleyiciler, bu zamana kadar gördüğüm en büyük minber. Caminin büyüklüğü kadar minber de çok büyük gözüküyor ve harika bir mermer işçiliği var burada. Yüzyıllardır sapasağlam ayakta. Baş mimar Mimar Sinan tarafından altı yılda tamamlanan bu muhteşem yapı üzerinden o kadar yıl geçmesine rağmen halen göz kamaştırıyor. Geniş çaplı bir restorasyon çalışması var şu anda. Sadece ufak bir kısmında, minberin etrafında küçük bir alanda ibadet edilebiliyor. Edirne'nin simgesi olan bu cami İnşallah en kısa zamanda restoresi tamamlanır ve restore bittikten sonra da gelip tam olarak e, cami içerisinde her şeyiyle görebiliriz.
Elimi sürmeye kıyamıyorum yani o derece çok güzel. Sadece yakından böyle dokunuyormuş gibi davranıyorum. bin beş yüzlü yıllardan kalan bir minber. Düşünün kaç yıldır ayakta. Büyük usta Mimar Sinan'ın bizlere bıraktığı yegane eserlerinden bir tanesi. Hatta ustalık eseri. Her zaman dediği gibi biz de videomuzun her karesinde ustalık eseri diye bahsediyoruz. Evet sevgili tarih severler, Edirne gezimiz muhteşem Selimiye Camii'nin görüntüleri eşliğinde sona eriyor. Bir sonraki gezimizde ve bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Bugün de Edirne'den herkese selamlar.